Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Grafik tablo problemlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar 3. adımdayız. Şu ana kadar dairesel grafiği bitirdik. Şimdi ise doğrusal grafiğe geçiyoruz. Sevgili arkadaşlar, grafik tablo öyle bir konu ki soru üzerinde anlatılır. Ya gerçekten öyledir. Yani soruları sadece çözüp geçmiyorum. Soru üzerinde sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Doğrusal grafik ne demek sevgili arkadaşlar? Şöyle düz bir doğru varsa doğrusal grafiktir. Tamam mı? Hemen soruya geçelim. Yukarıdaki doğrusal grafik bir malın alış fiyatı ile satış fiyatı arasındaki bağıntıyı gösteriyor. Buna göre bu mal 147 TL'ye satıldığında elde edilen kar kaç TL'dir diye sormuş. Arkadaşlar bakın şuralara dikkat ediyorsunuz, tamam mı? Malın alış fiyatı bir de satış fiyatından bahsetmiş. 15'e bakın, malın alış fiyatı 15 liraysa satış fiyatı da 21 liradır. He, o zaman yazıyorum buraya. Malın alış fiyatını yazıyorum. Buraya satış fiyatını yazıyorum. Buraya da neyi yazacağım? Karı yazacağım. Aha. Malın alış fiyatı 15 lirayken bakın alış fiyatı 15 TL iken satış fiyatı da 21 TL oluyor. Peki kar ne kadar? 21'den 15 çıkar 6 TL. Benden neyi soruyor? Diyor ki arkadaşlar 140 satış fiyatı, bakın bu mal 147 TL'ye satıldığında, yani satış fiyatı 147 TL iken acaba kar ne kadardır? Sevgili arkadaşlar yani zaten bakın buraya 15x dersek buraya 21x diyeceğiz. Buraya da 6x diyeceğiz. Mesela bu bunun kaç katı? Görüyorsunuz 7 katı. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14. 7 kere 21 147. 7 kere 6 valla burası da 42 olacak. 7 katıysa yani şu şunun 7 katıysa bu da bunun 7 katı. Eğer alış fiyatını sorsaydı 7 katını alacaktık. 7 kere 15 kaç eder? 105 mi? Öyle bir şey. Yani kısacası sevgili arkadaşlar kar 42 liradır. Zor mu? İnanılmaz basit. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Sevgili arkadaşlar 25. sorudayız. Bir fasikülü bitirmek isteyen bir öğrenci fasiküldeki soruların zamana göre değişimini aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Buna göre bu öğrenci ders çalışmaya başladıktan 5 saat sonra kaç soru çözmüştür? Arkadaşlar bakın soru sayısı, yani fasiküldeki soru sayısı 240 taneymiş. Nereden biliyorum? Çünkü 240 taneden öğrenci zaman ilerledikçe bu soru sayısı azalmış. Yani soru çözdükçe fasiküldeki soru sayısı azalmış ve sıfıra inmiş. Peki kaç saatte? 8 saatte. Bakın burası 8. O zaman hemen şöyle bir mantık yürütelim. 8 saatte, tamam mı? Bakın 8 saatte bu öğrenci kaç soru çözmüş? Vallahi hepsini çözmüş. 240 tane soru çözmüş.
Nereden biliyorum? Çünkü Fasekil'deki soru sayısı sevgili arkadaşlar 240'tı. 8 saat sonra bakın soru sayısı ne yapmış? Şöyle azalmış. Burası 0 demek. 0'a inmiş. 8 saatte hepsini bitirmiş. 8 saatte 240 soruyu bitirmiş mi? Evet. Bana diyor ki 5 saat çalışırsa kaç soru çözer? Valla hoştur. 5 saatte kaç soru çözer? Arkadaşlar hepsi zaten oran orantıdır ha. Anlaşıldı mı? Başka bir şey yok. 8 saatte 240 soru çözüyorsa 5 saatte kaç soru çözer? Şu şunun kaç katı? 30 katı. 30 kere 8 240. 30 kere 5 150. Aha. Ya da isterseniz şöyle yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. 8 çarpı x eşittir 5 çarpı 240'tan x'i 150 bulacaksınız. Cevabımız Edirne. Harikayız be dostum, harikayız. Yukarıdaki doğrusal grafik Ali'nin biriktirdiği paranın zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre Ali'nin 5. hafta sonunda elde ettiği toplam para kaç liradır? Tamam, bak bu çok önemli bir kelime ha. Toplam para. Şimdi sevgili arkadaşlar, grafik sıfırdan başlıyorsa ne yapmamız gerekiyor? Bakın deminki soru mesela ne yapıyordu? Bakın grafik sıfırdan başlamıştı. Grafik sıfırdan başlamıyorsa genelde öğrencilerin çok korktuğu bir grafik oluyor. Arkadaşlar doğrusal grafik, grafik sıfırdan başlamıyorsa şuradaki araya dikkat edeceksiniz, tamam mı? Burası ne demek? TL demek. Burası zaman, hafta. Yani Ali 2 haftada ne kadar para biriktirmiş? Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Hocam grafik neden sıfırdan başlamıyor? Arkadaşlar bu şu anlama geliyor. Burası TL ya. Ali'nin başlangıçta 80 TL'si zaten var. 2 hafta sonra ne kadar TL'si olmuş? 170 TL'si olmuş. Şuradaki farka bakın. Yani 170'ten 80'i çıkarsa kaç buluruz? 90 buluruz. He, o yüzden arkadaşlar demek ki 2 haftada, bakın 2 haftada 90 TL biriktiriyor anlamına geliyor. Hemen bunu yazıyorum. Ali 2 haftada ne yapıyormuş? 2 haftada valla tam 90 TL para biriktiriyor. Bak biriktiriyor. Bunu özellikle yazıyorum. 2 haftada 90 TL biriktirmiş ki 90'ı 80 TL'si zaten vardı. 80'e 90 ekleyin 170 TL'si olacak. Bana diyor ki 5. hafta sonunda. Şimdi Ali 2 haftada 90 TL biriktiriyorsa acaba 5 haftada, tamam mı? Çünkü 5. haftayı soruyor. 5 haftada kaç TL biriktirir? Bunu bulmamız gerekiyor. Yine ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Oran orantı yapıyorum. 2 çarpı x eşittir 5 çarpı 90'dan yapabilirsiniz. Veya şu şunun 45 katı değil mi arkadaşlar? Bakın 90 ya da şöyle yapalım. Bakın x eşittir neye? X eşittir 5 çarpı 90 bölü 2. 5 çarpı 90 bölü 2. Bunu buna böldüm. 45. 5 kere 45 225 mi? He valla. He, 225 TL ne yapıyor? Biriktiriyor.
Cevap 225 mi? Hayır. Hayatını mahvedersin. Öyle yapma. Bak biriktiriyorum, boşu boşuna yazmadım. Anlaşıldı mı? Ali ne yapıyor? 5 haftada, bak 5 haftada ne kadar para biriktiriyor? 225 TL ne yapıyor? Biriktiriyor. Yani arttırıyor parasını. Ama 80 TL zaten parası vardı. Anlaşıldı mı? Buna 225 ekleyeceğiz. Ondan sonra ne kadar parası olur ona bakacağız. Bir 80 daha vardı zaten parası. 225'i de 5 hafta boyunca 225 lira arttırdı, biriktirdi. 80 lira zaten vardı. Toplarsa kaç oluyor? 305. Yani toplam dediği için toplam parası 305 lira olacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın soruları sadece çözüp geçmiyorum. Soru üzerinde anlatıyorum. Hemen bakıyoruz. Yukarıdaki grafik bir mumun zamana göre boyundaki değişimini göstermektedir. Adamlar mumu da çizmiş. Helal olsun. Vallahi ben çizmişim. Buna göre gösterilen mum yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen erir. Bakın zaman dakika demiş. Bunlara dikkat edin. Boy santimetre. Arkadaşlar bu mumun boyu ne kadar? 14 santimetre. Neden 14 ile başlamış? Çünkü mumun başlangıçtaki boyu ne kadarmış? 14 santimetreymiş. Tamam mı? Bu anlama geliyor. Ondan sonra zaman ilerledikçe görüyorsunuz mumun boyundaki değişim azalıyor. Yani boyu azalıyor. Eriyor yani. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ne demiştim? Eğer sıfırdan başlamıyorsa her zaman şuradaki farka bakacaksınız. Tamam mı? İlk önce sıfır başlangıç noktasında mumun boyu 14 santimetreydi. 5 dakika sonra mumun boyu nereye düşüyor? 10,5 santimetreye kadar düşüyor. O zaman 14'ten 10,5'u çıkarsa kaç buluruz? 3,5 buluruz. He. O yüzden arkadaşlar bakın 5 dakikada mumun boyu 5 dakikada 3,5 santimetre bitiyor. 3,5 santimetre ne oluyor? Eriyor. Bitiyor yani. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Peki benden neyi soruyor? Diyor ki bu mum yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen erir? Yani 3,5 dakikası 5 dakikada yanıyorsa, 3,5 dakikası 5 dakikada, 3,5 santimetresi 5 dakikada yanıyorsa mumun toplam boyu 14 santimetredir. Acaba 14 santimetresi kaç dakikada yanar? Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki farkı buluyorsunuz her zaman. 3,5 dakikası, 3,5 santimetre fark var değil mi? 14'ten 10,5 çıkar 3,5. 3,5 santimetresi 5 dakikada eriyorsa 14 santimetresi yani tamamı 14 santimetresi kaç dakikada yanar? Aha. Anlaşıldı mı? Bu kadar. Başka bir şey yok. Sevgili arkadaşlar hemen buradan 3,5 çarpı x eşittir 5 çarpı 14 kaç eder? 70 mi eder? Eyvallah. Buraya isterseniz 3,5'u 35 bölü 10 diye yazalım. 70'i 35 ile sadeleştirdim. 2 oldu. İçler dışlar çarpımı x eşittir 10 çarpı 2'den 20. Yani 20 dakikada tamamen eriyecekmiş. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu sınavı kazanacağım. Bu sınavı kazanacağım kardeşim.
Bir aracın aldığı yola bağlı olarak deposunda kalan yakıt miktarı yukarıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Buna göre bu araç 45 litre yakıt ile kaç kilometre gidebilir, gidebilir, gidebilir. Burası neymiş arkadaşlar? Kalan yakıt. Peki burası ne? Yol. Sevgili arkadaşlar bakın burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer bu şekilde bir şey varsa farkları bulacağız. Ne anlama geliyor? Araç 110. kilometredeyken ne kadar yakıt, kalan yakıt ne kadarmış? 80 litreymiş sevgili arkadaşlar. Araç 470. kilometreye geldiğinde kalan yakıt 44 litre oluyor. Peki araç buradan buraya ne kadar yol aldı? 470'ten 110'u çıkar. Bu biraz zor. 360 mı? He, 360 kilometre yol aldı. Peki buradan buraya yakıt farkı ne kadar? 80'den 44'ü çıkarttım. 36 litre. Bakın litre diyor arkadaşlar. He, demek ki 36 litre ile hemen yazıyorum. 36 litre ile ne kadar yol gidebiliyormuş? 360 kilometre gidebiliyor. Gidebiliyor. Bu araç artık neyse. Ah, 36 litre 360 kilometre. Ha, bu baya bir pahalıymış ha. Buna göre 45 litre yakıt ile 45 litre yakıt ile kaç kilometre gidebilir? Ne güzeldir. Valla çıktı ha. Valla bir şey yok yani. Valla bir şey yok. Aha. O yüzden arkadaşlar bakın 36 çarpı x eşittir 45 çarpı 360. Bunu buna böldüm. 10 oldu. X kaç çıktı? 450. Ya buna da gerek yok ha. Bu ne ya? Kaplumbağa rengini seçmişim. Dur dur dur. Kaplumbağa rengi olmasın. A, bunu seçelim. Arkadaşlar bakın bu bunun kaç katı? 10 katı. O zaman 10 kere 4 45 450. Yani fazla düşünmenin bir anlamı yok ki. Kardeşim cevap Adana. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şimdi bu soruya baktığımızda 29. ve 30. yani bu iki soruyu şuradaki bilgiye göre cevaplayınız. Arkadaşlar bu soruların hepsini ben üretiyorum, tamam mı? Yani sınavda gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. Hangi sınava giriyorsanız girin doğrusal grafikte gelebilir. Aşağıdaki doğrusal grafikte bir flash bellekteki verilerin bilgisayara aktarma işleminde flash bellekte kalan verilerin zamana göre değişimini göstermektedir. Yani arkadaşlar dosya boyutu, yani flash belleği herkes kullanmıştır. Yani flash bellekte ne olur? Dosya olur. Doğru mu? O dosyayı bilgisayara aktarırsınız. Dosya gigabyte olarak vermiş zaman. Yani bu neden 15'ten başlamıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Flash belleği şöyle çiziyorum. Flash bellek şöyle bir şeydi, doğru mu arkadaşlar? Şöyle bir şeydi galiba. Demek ki flash bellekteki tüm veri başlangıçta 15 GB'tır. O yüzden 15'ten başlamış. Sonra zaman ilerledikçe bu flash bellekteki veri bilgisayara gittiği için sonra gidiyor azalıyor. Yani flash bellekteki veri gittikçe azalıyor. Kes yapıştır yapmışlar demek ki. Önemli değil. Şimdi ben neye bakacağım arkadaşlar? Şuradaki farka bakacaktım. Doğru mu? Her zaman öyle. Eğer sıfırdan başlamıyorsa sevgili arkadaşlar şuradaki farka bakın. Yani kısacası 15'ten 12.6'yı çıkarsak ve bu biraz zor ha. 15'ten 12.6'yı çıkarsak 15'ten 12'yi çıkar.
3 bir de 0,6 çıkar 2.4. 2,4 GB. Nedir? 12. 12 ne? Dakika. Artık ben şöyle bir bilgiye sahibim. 12 dakikada 12 dakikada 2,4 GB 2,4 GB yani gigabyte aktarılıyormuş. Tekrar ediyorum sevgili arkadaşlar. Şuradaki 15'ten 12.6'yı çıkarttım. Bakın 0 başlangıç noktasındayken flash bellekteki veri 15 GB'tı. 12 dakika sonra veri nereye düşüyor? Flash bellekteki veri 12.6 GB'a düşüyor. O yüzden 15'ten 12.6'yı çıkarttım. 2,4 2,4 GB'ı 12 dakikada flash belleğe aktarılıyormuş. İsterseniz şunu şöyle yazayım sevgili arkadaşlar, daha güzel olur. Daha yakışıklı olur bak. 2,4 GB 12 dakikada 12 dakikada bilgisayara aktarılıyormuş. Şimdi sorulara bakalım. Artık ben bu grafiği arkadaşlar ne yaptım? Satıra döktüm. Yani Türkçe'ye döktüm. Kaçıncı dakikanın sonunda flash bellekte kalan veri 7 GB olur? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar izleyin. Yani ne olur? Kalan. Bak ilk başta flash bellekteki veri 15 GB'tı. Kalan diyor. Kalan 7 GB olsun diyor. Şimdi flash bellekteki dosya miktarı 7 GB olması için ne kadar bilgisayara aktarılmalı? 15'ten 7 çıkar. Her zaman ne yapıyorduk? Buradaki farka bakıyorduk. 8 GB. Yani bana diyor ki 8 GB kaç dakika sonra bilgisayara aktarılır? Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yani şöyle yaparsanız yanlış yaparsınız ha. 2,4 GB 12 dakikada bilgisayara aktarılıyorsa 7 GB'ı kaç dakikada aktarılır derseniz yanlış yaparsınız. Bana demiyor ki bilgisayara 7 GB aktar. Bana diyor ki flash bellekte kalan 7 GB olsun. Flash bellekte kalan 7 GB olması için 15'ten 7 çıkar, 8 GB'ını bilgisayara aktarmalıyız. O yüzden 8 GB'ı kaç dakikada? Yani 2,4 dakikada 2,4 GB 12 dakikada aktarılıyorsa acaba 8 GB kaç dakikada aktarılır? Hemen ne yapıyorum? Bunu yapıyorum. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. 2,4 çarpı x eşittir 8 çarpı 12. 8 çarpı 12. Burayı 2,4'ü 24 bölü 10 yapalım mı? Eyvallah. Mesela 12 ile 24'ü sadeleştirdim. 2 oldu. Bu ile bunu sadeleştirdim. 5 oldu. 5 kere 8 40 mı? X eşittir 40 çıktı. Ya buna da gerek yok ha. Mesela dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Şu şunun kaç katı? 5 katı değil mi? 5 kere 8 40. Bitti. 40 dakika. İkinci soruya bakıyorum. Arkadaşlar bakın soruları birbirinden bağımsız çözeceğiz. Benim bildiğim bilgi ne? Benim bildiğim bilgi sadece budur. O yüzden bunu şunu uygulayacağım.
Bir saat sonra flash bellekteki verilerin yüzde kaçı bilgisayara aktarılmıştır? Şimdi bir saat burada dakika demiş arkadaşlar. Bir saat kaç dakikadır? Valla bir saat tam 60 dakikadır. O zaman bunu şöyle yazalım bu sefer. Bakın bu sefer şöyle yazıyorum. Şimdi buradaki fark kaçtı? 2,4'tü, doğru mu? Ben şunu biliyorum. 12 dakikada 2,4 GB bilgisayara aktarılıyor. Acaba 1 saat yani 60 tam 60 dakikada kaç GB bilgisayara aktarılacak? Bunu merak ediyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şöyle yapabilirim sevgili arkadaşlar. Tamam, şöyle yaparak yapabilirsiniz. Ya da dikkat edin. Şu şunun 5 katıdır. 5 kere 12 60. 5 kere 2,4 12 oluyor. He, 12 GB. Dolayısıyla 1 saat sonra 12 GB bilgisayara aktarılacak. Diyor ki yüzde kaç? Bu dosyanın verinin yüzde kaçı? Toplam veri 15 GB'tı. Bunu unutmuyorum. Boşuna çizmemişim. Yani kısacası arkadaşlar 15 GB'tan yani 1 saat sonra 15 GB'tan 12 GB'ı bilgisayara aktarılmıştır. Bu yüzde kaçtır? Hemen şöyle bir şey yapalım sevgili arkadaşlar. 12 bölü 15'i alıyorum. Yüzdeye dökeceğim. 3'e böldüm 4. Bunu 3'e böldüm 5. Paydayı 20 ile kesri 20 ile genişletiyorum. 20 çarpı 4 80 eder. 20 çarpı 5 100 eder. Yüzde 80. Ya da bunu şöyle de yapabilirdik sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle de yapabilirdik. Şimdi 1 saat sonra 12 GB bilgisayara aktarılacak. Toplam boyut, dosyanın boyutu 15 GB. Bu 15 GB'tan 12 GB'a aktarılacakmış. Acaba yüzde kaçtır diye gidebilirdik sevgili arkadaşlar. Buradan da x80 çıkacak. Cevabımız Bursa oluyor. Yukarıdaki grafik A ve B hareketlerinin zamana göre aldıkları yolları göstermektedir. Bu hareketler aynı anda, aynı yol üzerinde, aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Buna göre hareketlerinden 7 saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur arkadaşlar? Çok çeldirici bir soru, dikkatli dinleyin. Arkadaşlar A'ya bakıyorum ilk önce, tamam mı? Bakın A için konuşuyorum. A ne? Burası ne? Yol, kilometre, burası da saat. Bunlara dikkat edeceğiz. Zaman yani saat. Burası A'ya bakın ilk önce 7. yani sıfırdan başlamıyorsa çok dikkatli olmamız gerekiyor. A'nın konumu nerede? 7. kilometrede sevgili arkadaşlar. İsterseniz ben bunu çizeyim. Çünkü soruları çözüp geçmek istemiyorum. Şimdi mesela burası sıfır başlangıç noktası olsun. Tamam, burası 7. kilometre olsun. Yol 7. kilometre olsun. 11. kilometre varmış bir de. 11. kilometre. Bir de 15. kilometre falan. Sevgili arkadaşlar şimdi A nerede? Burada. A aracı, B aracı nerede? Burada. Bunlara dikkat edeceğiz. Çünkü A aracına bakın 7. kilometrede, sıfırda değil yani. B aracı da 11. kilometrede. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu rengi değiştirelim, biraz iş yapalım şimdi.
Diyor ki sevgili arkadaşlar. Tekrar şu kaplumbağa rengi geldi ya bu. A böyle olsun. Ah, biraz daha koyulaştırayım. Avala bu. Arkadaşlar şimdi 2 saat sonra ne olmuş? A aracına bakıyorum, tamam mı? Yani hangi grafiğe bakıyorum? Şuraya bakıyorum. A aracı 2 saatte ne kadar yol almış? Şuradaki farka bakıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü 2 15'e gitmiş. Yani 15'ten 7 çıkar 8. A aracına baktığımız zaman 2 saatte ne kadar yol almış? 15'ten 7 çıkar. Değil mi? Buradaki farka bakıyorsunuz her zaman. Ha. Arkadaşlar farka bakmak zorundasınız, tamam mı? Yani ne demek istiyorum? 15'ten 7 çıkar 8. 8 kilometre oluyor. Demek ki A aracı 2 saatte 8 kilometre yol alıyor. 7 saat sonra acaba ne kadar? Yani 7 saatte ne kadar kilometre yol alır A aracı? 7 saatte kaç kilometre yol alır? Bakıyorum. Sevgili arkadaşlar bu bunun 4 katı. Artık şöyle yapmayacağım. 4 kere 7 28. Bakın 28 kilometre yol alır. 28 kilometre yol alır. A aracı 7. kilometredeydi. 28 kilometre yol alırsa, yani bir artı 28 kilometre yol alırsa hangi konumda olur? 7'ye 28 ekleyin 35 mi? 35. artık A aracı burada arkadaşlar. Nerede? 35. kilometrede olacak. 35. kilometrede olacak. Bu bir sevgili arkadaşlar. Şöyle çizeyim isterseniz. Buna dikkat edeceğiz. Tamam. Çünkü A aracı 7'dir. Yani aslında bu şu oluyor. 7 saatte 28 kilometre artırıyor. 7'ye 28 ekle 35. konumda olur. 35. kilometrede olur. Aynı şeyi B için yapıyorum sevgili arkadaşlar. B'ye baktığımız zaman B'nin başlangıçtaki konumu görüyorsunuz 11. kilometrede. Ondan sonra 2 saat sonra 15. kilometreye gidiyor. Şuradaki fark kaç? Yani 15'ten 11 çıkar 4 mü? He, yani 2 saatte 4 kilometre alıyormuş. 2 saatte 4 kilometre yol gidiyor. Artık tek tek yazmayacağım sevgili arkadaşlar. Benden 7 saat sonraki konumlarını soruyor. Acaba B aracı 7 saatte ne kadar yol alır? Buraya da A diyelim. Şunu da karışmasın. Arkadaşlar bu bunun 2 katı. 4, 2 kere 2 4. 2 kere 7 14. Yani B aracı da 14 kilometre yol alacak. 11. konumdaydı. O zaman 11 kilometre yol alırsa, 14 kilometre yol alırsa nerede olur? Burada mı yapalım ha? A burada yapalım. Bu ne biçim bir şey ya? Ha böyle yapalım. 14 kilometre daha yol alırsa o zaman 11'e 14 ekleyin 25 mi? He, B aracı da 25. kilometrede olur. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bakın 14 kilometre yol alacak. 11. idi. 11. kilometre 11'e 14 ekledim 25. Daha sonra neyi sormuş? 7 saat sonra bu iki araç arasındaki mesafeyi sormuş. Mesafeye bakın. Kaç kilometre? 35'ten 25 çıkar. 10 kilometre mesafe var. Eyvallah. Cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar çok tehlikeli bir soru. Birçok öğrenci gidiyor. Bakın şuyla şu arasındaki farkı alıyor. 14 cevap Edirne diyor. Yanlış yapıyor. Ben sadece soruları çözmüyorum. Soru üzerinde dikkat etmeniz gerekenler, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl orantı kurabilirsiniz, nasıl davranmanız gerekiyor, her şeyi anlatıyorum. Ah.
Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz, devam ediyoruz. Birçok öğrencinin takıldığı soru tarzlarından bir tanesi de şudur. Yukarıdaki grafikte başlangıç sıcaklığı eksi 30 santigrat olan bir demirin ısıtılması sırasında sıcaklığının zamana göre doğrusal değişimini göstermektedir. Yani grafiği şöyle incelediğimizde sevgili arkadaşlar bakın burası santigrat dereceymiş. Zaman dakika. Başlangıçta bakın sıfırdan başlamamış, bu sefer eksilerden başlamış. Bu demirin zaten bize de söylemiş başlangıçtaki sıcaklığı eksi 30 santigrat derecedir. 10 dakika sonra sıcaklığı ne oluyormuş? Artı 20 santigrat derece oluyormuş. F Fahrenheit, C de santigrat arasında şöyle bir bağıntı vermiş. Buna göre bu demirin 20. dakikadaki sıcaklığı kaç Fahrenheit'tir diye sormuş. Arkadaşlar bakın grafiği yorumlayalım. Şimdi grafik başlangıçta sıcaklığı ne kadardı başlangıçta? Eksi 30 santigrat dereceydi. Peki 10 dakika sonra ne oluyormuş? Bu demirin sıcaklığı 10 dakika sonra. Biz ne yapıyoruz? Bakın 10 dakika sonra sıcaklığı 20 santigrat derece oluyor. Ne demiştim size? Her zaman sıfırdan başlamıyorsa oradaki farkı bulacaksınız. 20'den eksi 30'a fark kaç? 50 santigrat derecedir. Hocam anlamadım. Kardeşim bak buraya kadar 20, buraya kadar da 30. 30 artı 20 toplam buradaki mesafe değil mi? 20'den eksi 30'u çıkar ya da 20'den eksi 30'u çıkar. Anlaşıldı mı? 50. Yani burası 50 santimetre, 50 santigrat derece fark var. Dolayısıyla 10 dakikada 50 santigrat derece ne yapıyor? Artıyor. Artıyor. Bunları yazmak da önemli. Yani bu demirin sıcaklığı 10 dakikada 50 santigrat derece artıyor. Neden artıyor diyorum? Çünkü eksi 30'u 50 artırırsanız yani 50'ye eksi 30'a 50 eklerseniz 20 olur. Bana diyor ki 20. dakikada, ilk önce 20. dakikada bulalım arkadaşlar. Bakın 20 dakikada sıcaklığı ne kadar artar? Tabi artar diyorum. Bakın artar. Ne kadar artar onu bulacağız. Sevgili arkadaşlar yine oran orantı yapıyorum. Bakın bu bunun 5 katı. 5 kere 10 50. 5 kere 20 100. 100 santigrat derece ne olacak? Artacak kardeşim. Yani buraya dikkat edin lütfen. Size zahmet buraya dikkat edin. Yani kısacası sevgili arkadaşlar bakın bunu biraz daha uzatayım isterseniz. 20. dakikada sıcaklık ne olacak? Buraya 100 mü yazacaksın? Yazarsan perişan olursun. Eyvallah öyle yapma. 100 yazmayacaksın. 20 dakikada sıcaklığı 100 derece artıyor. Başlangıçtaki sıcaklığı eksi 30 dereceydi. O zaman bunu 100 derece artırırsam ne olur? 70 derece olur. Anlaşıldı mı? Yani burası 70 derece santigrat derece olacak. Kısacası arkadaşlar 100 derece artıyor. Özellikle bunları yazın ilk başta ders çalışma sırasında. Yani 100 derece artırırsanız 70 derece olacak. Kısacası 20. dakikada bu demirin sıcaklığı kaç derecedir? Valla 70 santigrat derecedir. Ama bana diyor ki kaç Fahrenheit'tir diye sormuş. Arkadaşlar Fahrenheit deyince de Allah razı olsun bize denklem vermiş. CN santigrat yani 70 derece ise 20. dakikada 70 derece ise ben buraya ne yazacağım? 70 yazacağım. Aha.
Burayı 70 yazıp hesaplayacağım. Eyvallah. Sonra kaç F'dir buluruz. 70'i bu çarpmadır ha. 70'i 5'e böldüm 14. 9 çarpı 14 yani burası ne oldu? 9 çarpı 14 artı 32 oldu. Bundan sonrası biraz zordur ha. Eyvallah bak 9 ile 14'ü çarpalım bakalım. Bismillah dedim. 9 kere 4 36 elde var 3. 9 kere 1 9 126. Eyvallah burası 126 oldu. A bu ikisinin çarpımı. 126 ile 32'nin toplamı 158. Yani 158 Fahrenheit oldu. Cevabımız Edirne olacak. Arkadaşlar bu videoyu buradan sonlandırıyorum. Bir de doğrusal grafiklerde iki grafik yan yana ise nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir sonraki yani dördüncü adımda bunları işleyeceğim. Sevgili arkadaşlar videoyu beğenmeyi, birer yorum atmayı, en az 3 arkadaşınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Ben de burada size dua ediyorum. Bir ara veriyoruz. Aradan sonra doğrusal grafiğe devam edeceğiz. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.